Muhteşem sanat eseri nasıl doğuyor izleyeceğiz adım adım. İlk aşama, resim devam ediyor. Muhteşem bir ilerleme. Her detayda bayağı zaman alıyor. İnanılmaz güzel. Göz detayları oluşmaya başladı. İnanılmaz harika gözler. Evet, resim kısmı bitti. Boyama kısmı başlayacak. Muhteşem bir eser oldu. Resmimiz bitmek üzere. Muhteşem detaylar. İnanılmaz bir resim. Harikulade. Evet, resmimizin sonu. Yüz detayları yapılıyor artık. Muhteşem ötesi. Evet, karikatürümüz. Evet, karikatürün sonu muhteşem. Efsane. Çok güzel.